Birbirimizi dinliyor muyuz? Konuşuyoruz ama birbirimizi anlamıyoruz. Sorduğumuz sorular bazen karşımızdakinin yüzünde soru işareti olarak kalıyor. Gözlerimiz mekanlarda, beynimiz binlerce mesajın içerisinde dolaşıyor, odaklanamıyor, kanalize olamıyor, verimliliğimizi düşürüyoruz. Evde, işte, sokakta, kamusal alanda, özelde birbirini dinlemeyen insanların eserleriyle her an karşılaşabiliriz. Merdiven yapar, adım aralığı yoktur. Söz söyler, anlamı yoktur. Hayata akar duruşu yoktur. Yönetir ama yönettiğinin ihtiyacını bilmez çünkü onu dinlemez. Diyaloglarımıza bakın. Biri konuşurken onu dinlemiyor, sıra bize geldiğinde ne konuşacağımızı düşünüyoruz. Monolog dinlemek, dinlemeden konuşmaktır ve iki monolog bir diyalog etmez. Dinlemek konuşmaktan çok daha büyük bir erdemdir. İki kulağımız var ama bir ağzımız var. İki dinle, bir konuş sözü boş değildir. Üstelik konuşan bildiğini tekrarlar da dinleyen yeni şeyler öğrenir. Bireylerin birbirini dinlemediği toplumlarda daima çatışma alanları olacaktır. Gelin biliş olalım, zoru kolay kılalım der Yunus Emre. Sözünü dinlesek fena mı olur? Dinlemenin beş faydası. Bir, ötekini anlarsın. İki, öğrenirsin. Üç, tanış, biliş olursun. Dört, diyalog kurarsın. Beş, çatışmayı önlersin. Konuşan bildiğini yineler, dinleyen yeni şeyler öğrenir. Dinlemek erdemdir. Ve sorum şu, dinlememe kusurunun farkında mısın?